Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, ünlü daralması, ünsüz türemesi ses olaylarının hangisi olmadığına bakalım. İnteraktif medya okul içinde ve dışında kullanılan bir ölçme aracı olarak gittikçe önem kazanıyor. Araç sözcüğünü gördük burada. Araç sözcüğündeki Ç, ünlüyle başlayan bir ek aldığında yumuşamıştır. Ünsüz yumuşaması gördük. Gittikçe sözcüğünde gitmek sözcüğüne gelen dık dik ekinin T sert ünsüzünün etkisiyle benzeştiğini görüyoruz. Ünsüz benzeşmesine uğramış bir sözcük de gördük. Ç ekinde de ayrıca benzeşme vardır. Bu yöntemin avantajlarından biri her öğrencinin kendi ilerleme hızını görebilmesidir. İlerleme sözcüğünde de ileri sözcüğünde ünlü düşmesini gördük. A seçeneğindeki ses olayımız da vardır. Alfabeyi öğrenmeye yönelik basit programların dışında daha karmaşık öğretici programlar, öğrencilerin belirli bir ders konusunda çeşitli öğrenme düzeylerine göre bağımsız olarak bilgi edinmelerini sağlıyor. Sağlıyor sözcüğünde sağlamak ekimiz var aslında. Ancak A sesi daralarak, yor ekinin etkisiyle daralarak I olmuş. Dolayısıyla ünlü daralmasına da uğramış sözcük gördük. Ünsüz türemesi parçamızda olmadığı için cevabımız E seçeneğidir.